Planlarımız var. Fakat öncelikle bu sözleşmeyi, projeyi bir yerli yerine oturtmamız lazım. Onun için görüşmeler devam etti ve bir görev tanımı, 5 aracın görev tanımı, alt sistemlerin tanımı belirlendi. Bu çerçevede şu anda teklifimizi nihai hale getirip Savunma Sanayi Başkanlığımıza sunacağız. Çalışmalar, şu andaki sözleşmeyle ilgili çalışmalar o çerçevede. Bizim daha önce tabii ilk kendi kendimize geliştirdiğimiz araç üzerinde otonom özellikler yoktu. Tabii süre göz önüne alındığında olması zaten mümkün değildi. Fakat Savunma Sanayi Başkanlığımızın, Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın isterleri doğrultusunda belli seviyede otonom özellikler, belli seviyede yine silah entegrasyonu ki aracın otonom kullanımında ciddi kontroller gerektiren önemli özellikler ve 5 tane ayrı görev tanımını içeren çok ciddi bir çalışma yapıldı ve zorlu bir çalışma yapıldı. Bunun sonucu belirlendi. Şimdi bu sözleşmede öncelikle bu aslında bunların bir konsept, yani kavramsal bir ispatı olacak ve kullanıldıkça sahada değişiklikler gelecektir. Tabii proje süresi ve biraz da ekonomizasyonu açısından mevcut araçlar üzerine bunu uygulayacağız. Tabii ki daha ileride daha düşük silüetli, göreve daha uygun, daha atak, atik, gerektiğinde korumayı hiç istemeyebilecek şekilde yeni araçlar tasarımı planlarımızda var. Bunlar da zaman içinde oluşacaktır. Çünkü müşteri, kullanıcımızla yaptığımız etkileşim ve geri beslemeler çok çok önemli bu konuda. Hani bunu yaptık çıktı bunu kullanın değil, beraberce ortaya çıkaracağımız ürünler olsun istiyoruz. Dolayısıyla çok başlangıcında olduğumuzu düşünüyorum. İnsansız araçlarda ve bunların otonom özellikleri safhasında. Aslında dünya çok başlangıçta ve biz Türkiye olarak gerçekten yine dünyanın önünde gidebileceğimiz ve başkalarının örnek alabileceği çalışmaların içinde olduğumuzu müjdeleyebilirim. Bu konuda hem Savunma Sanayi Başkanlığımıza hem gerçekten isteklerini ve nasıl kullanılabileceklerini tüm açıklığıyla ortaya koyan kullanıcımıza da teşekkürü bir borç biliyorum.
Belki şey yapacağız. Sağdan bir
2023 içinde sonuna doğru teslimat öngörebiliriz. Burada tabii görüşmeler devam ediyor. Bazı basit modellerin belki bir iki aracın çok önceden verilmesi olabilir. Diğer daha komplike araçların daha ileri zamanda verilmesi olabilir.